Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Skyscanner'da rezervasyon işlemi nasıl yapılır, rezervasyon nereden sağlanır, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Skyscanner'ın uygulamasını ya da web sitesini açmanız gerekiyor. Burayı açtıktan sonra oteller kısmına tıklıyorsunuz. Çünkü uçak bileti ya da araç kiralamada rezervasyon işlemi bulunmuyor. Sadece oteller için rezervasyon yapabiliyorsunuz. Buraya varış yeri ya da otel adını yazıyorsunuz. Giriş ve çıkış tarihinizi buraya giriyorsunuz. Giriş tarihinizi ve çıkış tarihinizi buraya girdiğinizde ardından kaç kişi kalacağınızı buradan seçiyorsunuz. Konuklar ve odalar. Popüler filtreler, ücretsiz iptal seçeneği varsa bunu seçin. Otel kaç yıldızlı olsun onu seçin. Ardından otel ara butonunu tıklayıp karşınıza gelecek otellerden rezervasyon işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.